Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili oğlaklar. iki bin yirmi üç yılı size yaşam yolculuğunda neler sunacak, hayat yükselişinde nasıl destekler verecek onları anlatacağım. Şimdi sevgili oğlaklar, bir defa e, yıl başında Mars retrosu ile gireceğiz. Mars biliyorsunuz İkizler Burcu'nda retro halinde. E, Güneş de sizde. Şimdi e, İkizler Burcu sizin altıncı eviniz. E, burada sağlık konusuna biraz dikkat çekecek. Yani e, dikkatiniz o yönde olacak. Ama ayrıca altıncı ev demek e, hizmet evidir, çalışma evidir, para evidir. E, buradaki Mars sizi biraz e, yormuş da olabilir. Hani bir mücadeleye sokmuş olabilir. Böyle bir enerjiler vermiş olabilir. Hani kendini yırtarcasına işi, işine sahip çıkmış olabilirsiniz. Böyle güzellikler de sunmuş olabilir. Ama Mars'ın bu yorgunluğu çünkü Oğlak burçlarına e, bunu vermiştir. Oğlaklar da zaten çalışmayı sever ama çok koşuşturmak onlara göre değildir. Hatta e, işine geç kalabilir, e, bazı saatlerinde gecikmeler yaşanabilir. Çünkü Satürn'den dolayı. Satürn biraz ağır hareket eden bir gezegen olduğu için onun etkileri vardır. Şimdi Ocak ayı yılbaşı itibariyle zaten Jüpiter Koç burcunda, yani tam köşe evinizde, tam yuva evinizde. Buradan e, Jüpiter'in güzelliklerini, şansını e, yakalayabilirsiniz. Yılbaşı sizin için özeldir efendim. Güneş sizin e, sabit yıldızlarınızla kavuşum yapıyor. Hatta on dereceleri, yani Nunki yıldızına yakın. E, bu arada iki bin yirmi üç yılı için şans oyunları da oynayabilirsiniz. Yani çok şanslı burçlardansınız. E, ona da vurgu yapayım. E, ve bir de <clears throat> e, Jüpiter'in e, evet size e, güzellikleri var aile yuva evinde. Hatta bazı evlenemeyen oğlaklar evlenecek. E, Mayıs'ın on altısına kadar. E, yuva kuramayanlara yuva kurduracak. E, ailesinde sıcaklık, bir muhabbet, bir, e, bir araya gelmeler yaşanacak. Aile saadeti yaşayacak. Fakat Jüpiter on altı Mayıs'tan itibaren Boğa burcuna geçecek. Yani Boğa da sizin sevgi eviniz. E, Kuzey Ay düğümü de orada. Zaten size bir sevgi, e, muhabbet, eş, dost, yani böyle nasıl diyeyim, e, bebek bekleyen, bebeği olması için, çocuğu olması isteyen Oğlak burçlarına bir e, şans verecek.
Jüpiter hatta iki bin yirmi dört yılının e, Mayıs ayına kadar orada kalacak. E, bir yıl size bu şansı verecek arkadaşlar. E, çünkü beşinci ev demek sevgi, aşk evidir. E, yani bir tarz kumar oynayacaksınız ama kazanacaksınız. Böyle diyeyim. Yani hayat da bir kumardır. E, risk aldığınız konularda Jüpiter'in desteğini arkanızda hissedeceksiniz diyeyim. E, bazı e, bebek haberi bekleyen oğlaklara da müjde var diyorum. E, yeni evlenecek oğlaklar varsa zaten iki bin yirmi üç yılı onlara e, yuva kurduracak. Ev almak isteyenlere ev aldıracak. Yani Jüpiter'in böyle bir güzelliği var arkadaşlar. E, böyle bir harekete geçirecek. Şimdi Ocak ayının da e, önemli dediğim, evet Mars'ı anlattık İkizler Burcu'nda. Fakat Merkür, İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür on dokuz Ocak'ta sizde retro yapacak arkadaşlar. Bu da önemli. Yani sizi bir e, sizin yıldızlarınızla kavuşup şöyle bir gözden geçirecek. Yani siz kendinizi bir gözden geçireceksiniz. E, çevrenizle iletişiminiz nasıl? Çevrenizle konuşmalarınız nasıl? Muhabbetiniz nasıl? Ticaretiniz, alışverişleriniz nasıl? E, farklı bir oğlak e, gelecek yani karşımıza. Çünkü Merkür'ün bu retrosu bir yenilenme, değişim dönüşüm getirecek e, Oğlak Burcu'na. Ya da şöyle de olabilir, geçmişte yarım bıraktığınız konulara yeniden eğilme, yeniden onu gözden geçirme e, fırsatları da sunacak. Şimdi Plüton sizden gidiyor artık. Rahatlayın son derecelerinde ve Mart, yirmi üç Mart'ta Plüton artık sizi terk ediyor. E, Plüton sizi yordu on beş yıl boyunca. Yordu, evet, oğlakları ezdi geçti. E, berbat etti. Ama e, küllerinden yeniden doğacak oğlaklar. Öyle bir güzellik de sunacak. Kova burcuna geçiyor Mart'ın yirmi üçünde, yani sizin para evinize. Şimdi Plüton'un Kova burcuna geçmesi şöyle, para evinizde. Uzun yıllar çalışacağınız bir e, para kazanacağınız bir işe girebilirsiniz. Uzun uzun yıllar, hani böyle nasıl diyeyim, Plüton sizi e, yavaş yavaş, yavaş yavaş sevmediğiniz bir meslekse bile ona alıştıracak, onu sevdirecek. Böyle bir görev üstlendirecek size. E, ve Satürn sizin gezegeniniz. Satürn de size iyi davranmadı. Jüpiter'in bile varlığını hissetmediniz. Şanslarından faydalanamadınız. Yani şu üç yıl kaldı Satürn sizde. Bundan iki yıl önce. Evet, şu son altı yedi yılı bir gözden geçirin. Hatta sekiz yılı. Ee, Valla darmadağın ettiler yani. Ama yeniden toparlanacaksınız. Yeniden bu şanslar var. Çünkü Satürn'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber e, çevrenizle, akrabalarınızla iletişiminiz daha ciddi, e, daha sağlam, daha sağlıklı olacak. Yani Satürn'ün böyle yedi Mart'ta geçecek. E, iki buçuk yıl kalacak e, Balık burcunda. Akrabalarla iyi geçinin diyor Satürn size. <laughs> Yani böyle kardeşlerinizle aranızı sıcak tutun diyor. Yani Satürn'ün e, şöyle diyeyim, e, Yay burcundaki hareketleri de sizi çok etkiledi. İki buçuk yıl sizde kaldı, üç yıl o da çok etkiledi ve Kova'da kaldı iki yıl. E, yani tekrar dönecek Kova'ya ama az kalacak. E, bu nedir? E, sekiz yıl. sekiz yıllık bir sınava tabi tutuldunuz ama geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Çok geçmiş olsun. Önünüze bakın. Farklı bir ufkunuz açılacak. Şimdi ee, evet, Merkür'ün retrosundan bahsediyordum. yirmi bir Nisan'a geldiğinde e, Merkür Boğa burcunda. on beş Mayıs yirmi bir Nisan arası Boğa burcunda sizin sevgi evinizde, işte aşk evinizde, e, risk aldığınız yerlerde Merkür retro yapacak. Buralarda şunu söyleyebilirim. Tutamayacağınız sözleri vermeyin arkadaşlar. Bu sizin başınıza sıkıntı yaratabilir. Ee, aynı zamanda Kuzey Ay düğümü yirmi Nisan'da Koç burcunda e, güneş tutulması yaşayacak. İşte Koç burcu sizin aile yuva eviniz. Burada ailenizde, yuvanızda bu tutulmaların etkisiyle biraz gerilimler yaşayabilirsiniz. Ee, ama aslında yeni ay doğacak. Yani gerilimler varsa bu gerilimlerden son bulacak. Bu gerilimlerden kurtulup yeni yeni bir e, açılım yapacaksınız. Veya yeni eve taşınacaksınız. Bakın e, dördüncü ev aile yuva evi ama aynı zamanda mekanınız, yaşadığınız alanınız, e, bulunduğunuz ülkeniz, toprağınız. E, burası aynı zamanda yeni bir ev almak için de e, adım atabilirsiniz. Öyle bir şans da getirebilir. E, ve Mayıs ayına gelindiğinde beş Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir ay tutulması, yani dolunay. Akrep Burcu sizin e, on birinci eviniz. Evet, sosyal çevrenizde bir değişiklik. Hani bir taşınma, başka şehre gitme, başka şehirlere taşınma. Aslında Oğlak Burcu pek yer değiştirmeyi sevmez. Bulunduğu yere sahip çıkar. Orası benim toprağım der kalır. Böyle bir yapıdadır. Yerinden kıpırdamayı sevmez ama böyle bir kıpırdamalar da yaşanabilir. Çünkü dolunay sonlanma demek. Yani sosyal çevreni değiştireceğin anlamındadır. Ee, ve yine <clears throat> evet, Mayıs ayında Jüpiter artık beşinci evde, buradan destek var. E, işte burada tanışacağın kişiler hayatını değiştirecek. Ee, ve e, Venüs Venüs size ne sağlayacak? Venüs e, Mayıs ayı gibi Yengeç Burcu'nda olacak. Yani ortaklık evinizde, e, ortak iş yaptığınız kişiler, partneriniz evinde olduğu için oradan size bir destek sağlayacak, güzellik sağlayacak, şans verecek. Fakat Haziran ayına gelindiğinde on Haziran gibi e, Aslan Burcu'nda re, e, seyahatine başlayacak ve yirmi üç Temmuz'da Aslan Burcu'nda retro yapacak. on Ağustos'a kadar, hatta Eylül'ün sonuna kadar Aslan Burcu'nda kalacak. dört aylık bir seyahat. Aslan Burcu sizin sekizinci eviniz. Bu sekizinci ev konuları nedir? sekizinci ev biraz krizler evidir. Borçlar evidir. Risk e, yatırım yerleridir. Hatta e, burada sizi risk almaya zorlayabilir Venüs. Şöyle ki hani bir e, anlaşamadığınız bir miras konusu vardır. Alamadığınız daha doğrusu, burada almanız için çaba sarf etmenizi ve elde etmenizi sağlayabilir. Hani kapalı kapıları açacak Venüs size. Ee, <clears throat> çünkü neden? Satürn gezegeni Terazi burcunda yücelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sizin beşinci evinizde Oğlak Burcu, burası da Venüs'ün yönettiği yer. Yani beşinci ev ve onuncu evin yöneticisi size elbette güzellik sunacak. iki bin yirmi üç yılı sizin için, hani yaşı elli, altmış, kırkın üzerinde olan kişiler için söylüyorum. bin dokuz yüz doksan Aralık ayı ve bin dokuz yüz doksan bir yıllarını hatırlayın. Ee, o dönemler e, aynı Aslan Burcu'nda Venüs retro yapmıştı. O dönemleri hatırlayın. O dönemlerde neler yaşadınız? Kaybettiğiniz şeyler varsa işte Venüs gökyüzünde yeniden o açılımı gerçekleştirecek. Yani Venüs'ün o beş köşeli pentagram yıldızı vardır ya, Şems yıldızı gibi.
İşte burada ilk ayağını oluşturacak. Yeni bir sayfa açacak. Ee, ve Aslan'la başlayacak. Aslan da sizin sekizinci eviniz. Miraslar yeri, e, büyük borçlar yeri. Belki büyük bir borcunuz var, onu kapatacaksınız. Belki geçmişten alamadığınız paralarınızı yeniden alacaksınız. Böyle bir şans verecek. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, bu ayları not edin ve bu aylarda da beklentiye girin derim. İnşallah da öyle olacak. Ee, Venüs'ün böyle bir, çünkü derecesi önemli. Ee, Aslan Burcu'nun yirmi sekiz derecesi güçlü bir derece. Ee, Regulus yıldızıyla kavuşum yapıp dönecek. Ka-, e, Regulus yıldızı şöyledir. Hakkı yeneni hakkını iade ettirir arkadaşlar. Evet. Öyle bir e, etkisi vardır. Güç verir insana. Size de güç verecek. Yani <laughs> korkuyorsanız bile size bir e, içeriden bir destek verecek. Bir dürtü oluşturacak ve başaracaksınız sevgili oğlaklar. Ekim ayına gelindiğine, e, gelindiğinde on dört Ekim'de Terazi burcunun yirmi bir derecesinde güneş tutulması olacak. Yani yeni ay. İşte bu size bir yeni kariyer kapısı açacak. Heh. on dört Ekim'i e, not edin diyorum. Ve yirmi sekiz Ekim beş derece Boğa burcunda ay tutulması, dolunay. Heh. Bu arada e, bazı sevdiğiniz kişilerle yollarınızı ayırabilirsiniz. Veya hani bebek bekleyenlerde düşüklük yaşayabilir. Çok dikkat edin arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Hatta iki bin yirmi üç yılının en büyük, en özel günü yirmi üç Temmuz'da Güney Ay düğümü Terazi burcuna geçecek ya, o tarihi lütfen not edin. Ve Koç terazi aksında gelişecek olaylar bir buçuk yıl devam edecek. Bu köşe evler, köşe evlerdeki her şey sizi etkileyecek. Yani dördüncü ev, onuncu ev aksı hareketli. Burada yaşanan zıtlaşmalar, burada yaşanan, e, temaslar size farklı enerjiler yaşatacak. Evet sevgili oğlaklar, iki bin yirmi üç yılı beklediğiniz o miras konuları sizin kapınıza getirsin diyorum. Gerçekten çok samimi olarak söylüyorum. Bekleyenler var biliyorum, hakkı yenenler var biliyorum. Onların hakkının iadesi olması için dualar edelim hep beraber. Gökyüzünde böyle bir enerjiler var. İnşallah da gerçekleşir. Sağlık bekleyen Oğlak Burcu varsa sağlığına kavuşsun. Para bekleyen varsa parasına kavuşsun. İş bekleyen varsa kariyer sahibi olsun, mevki sahibi olsun. Evet sevgili oğlaklar, bu iki bin yirmi üç yılı size parada bolluk getirsin, bereket getirsin, şans getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.